Atom yapıyorum bugün. Çok güzel bir meze, acılı. Et yemeklerinin yanında da çok güzel olabiliyor. Bir dolu kaşık süzme yoğurdum var, onu aldım. Bir dolu kaşık da labne peynirim var. İkisini karıştırıyorum. Miktarları istediğiniz kadar artırabilirsiniz ama çok acı bir meze olduğu için çok yenmiyor. O yüzden az yapıyorum. Biraz da tuz ilave ettim. Sıvı yağ ilave ediyorum. Zeytinyağı. Tamamen zevkinize göre bunlar. Şöyle birazcık karıştırıyorum. Zeytinyağı ilave etmeyebilirsiniz çünkü üst sosunda da kullanacağım. Ama şöyle birazcık yumuşatıyorum. Küçük bir sos tavasına bir tane sarımsağı ince ince doğradım. Biraz sıvı yağda, zeytinyağında yine kavuruyorum. Bu harika bir koku. Ben buna bayılıyorum, sarımsak kokusuna. Biraz toz kırmızı biber. Bu güzel bir renk veriyor yağa. Birazcık da e, pul biber ilave ediyorum. Bunları mümkün olduğunca az ilave edeceğim. Çünkü acı biber de ilave edeceğim şimdi. Ve kurutulmuş acı kırmızı biberlerim var. Bunlar birazcık kavrulduktan sonra bu kırmızı biberlerimi, kuru kırmızı biberlerimi, çok acı bunlar, yağın içine ilave edip bir dakika kadar soteliyorum. Evet, e, peynir ve yoğurt karışımım vardı. Onu e, servis kaseme alıyorum. Üzerine hazırladığım bu sosu döküyorum. Normalde sarımsakları alınmaz ama ben sarımsaklı halini seviyorum. Yani sarımsaklar e, sosun üzerine konmuyor servis yapılırken. Ama ben kavrulmuş sarımsak tadını da çok sevdiğim için hepsini şöyle üzerine alıyorum. Ve o harika yağı da mis gibi kokuyor. Sarımsak ve biberli. Şöyle üzerine gezdiriyorum. Hmm, çok güzel bir meze oldu. Servise hazır. Enfes.